Evet, vaktimiz hızla ilerliyor. Son altı yedi dakikamız var kıymetli hocam. Öndeki arkadaşlarımıza bir mikrofonu uzatabilir miyiz hızlı bir şekilde? Buyurun.
Merhabalar, ben Esma Betül Ekşi. Mehmet Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. E, kuantum bilgisayarlar konusunda ilerlememiz gerektiğinden bahsetmiştiniz. E, şu an ülke olarak ne konumdayız bu konu hakkında? Teşekkürler.
Evet, daha ilk <coughs> başlangıç aşamalarındayız. Bir işte kuantum çip yapan arkadaşlarımız vardı. Yine e, bir üniversitemizle e, Aselsan beraber bir kuantum e, laboratuvarı kurmaya başladılar. Öyle bir protokol imzaladılar. E, çalışmalar başladı. Ama kuantumun kendisi e, yine temel bilimler dedik ya, fizik, kimya, malzeme vesaire ilgi çekici bir alan. Mesela bizim okul yıllarında gördüğümüz o klasik Bohr atom modelleri falan çok değişti. Siz artık başka tür bir e, kimya ve atom modeli görüyorsunuz. O anlamda eğer o çalışmaların, o temel bilimler çalışmalarının, fizik çalışmalarının gerisinde kalır isek bu tür teknolojilerde çok ilerleyemeyebiliriz. Yani bu bir zincir, bir ürünün ortaya çıkması, uygulanması, uygulamalı teknoloji ve teknolojilerin alanda görülmesi bir adım ama onun altında gelecek on yılları inşa eden çok derin bir teorik ve bilimsel çalışma var. Bizim şu anda vurgulamamız gereken alanlardan bir tanesi de temel bilimler konusu. Genelde gençlerimiz arasında üniversitelerde de çok popüler olamayabiliyor. Evet, o konuda burslar verebiliriz ama mezuniyetten sonra mezun olan arkadaşımızın iş endişesi var ise çok fazla o alanda öğrenci ve kaliteli öğrenci bulunamayabiliyor. Ama temel bilimler sonuçları belki on, yirmi, otuz yıl sonra alınacak olsa da ülkemizin geleceğini inşa edecek, bilimsel anlamda bir çıkışı başkalarına fark atacak şekilde oluşturacak meselenin temeli kuantum çalışmaları da bu anlamda önemli. Onun için e, fizikçilerimize derin saygılarımızı sunuyoruz. Onların çalışmalarını önemsiyoruz. Sayıların artmasını fizik, kimya, biyoloji alanındaki arkadaşlarımızı, e, Türkiye'nin değerli bilim adamlarını e, seviyoruz. Onların gayretleriyle ülkemizin başka da, çok daha ileri noktalara geleceğini umuyoruz, e, düşünüyoruz. Sağ olun.
İnşallah. Evet, şuradaki kardeşimize mikrofonu uzatabilir miyiz? Buyurun.
Ee, Selamun Aleyküm. İsmim Elif Sevde Sönmez.
Aleykümselam.
Mehmet Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. Okulumuzun sanayide dijital teknolojiler takımındayım. Sizin de bahsetmiş olduğunuz üzere savunma sanayide e, tam bağımsız Türkiye hedefi doğrultusunda geçtiğimiz yıllarda önemli gelişmeler kat ettik. İlerlemeye de devam ediyoruz ve sizin de bunda emeğiniz çok büyük. Bu yüzden size şunu sormak istiyorum. Savunma sanayinin olmazsa olmazı nedir? Deneyimlerinizden yola çıkarak bunun hakkında ne söyleyebilirsiniz? Teşekkür ederim.
Olmazsa olmazı sizsiniz. <laughs> Bir ülkenin en e, önemli kaynağı nedir? Petrolü, madeni vesaire insan kaynağıdır. Ve e, kaliteli insan kaynağı, kaliteden kastım bir, bilgili, bilgiye önem veren, e, bilgi İhtişamdır, sahibini muhteşem kılar diye bir laf var. Benim odamda masada durur. Bilgiyle donatılmanız lazım. E, kalite dedik, bilgi tabii başta bahsettim. Ahlaki ve milli donanım. İkisini beraber bir araya getirdiğinizde savunma sanayinin de her türlü ilerlemenin de temelinde o var. Bir de tabii heyecan. Bu ikisi zaten milli olunca heyecan da beraber gelecek. Savunma sanayinin ve bütün sanayinin olmazsa olmazı sizlersiniz. Sizlerin ideali, onlarsız hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Onu unutmayın. Ve ne kadar zengin olursa olsun ülkeniz, tabii kaynakları ne kadar olursa olsun ama yine başkalarına muhtaç kalıyorsunuz. Bunlarla donatılmış bir gençlik, bir e, insan kaynağı ve tabii ki liderlik. Bunları bir araya getirdiğinizde bakın teknoloji falan demedik. Sadece bilgi, insanın idealist olması, milli ve ahlaki unsurlarının yerlerinde olması. Bunlar olduktan sonra ne diyor merhum Akif? Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Onun için siz dersiniz arkadaşlar.
Hocam son iki dakika gibi bir süremiz var. Şimdi ben şunu merak ediyorum ve sormak istiyorum.
Evet.
Bizim medeniyetimizde baktığımız zaman Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethedeceği zaman Şahi topları yaptırmıştı. Yani aslında savunma sanayinin ilk nüvelerini atmıştı orada. Biz de gençler olarak bugün bilhassa bu savunma sanayiye bu kadar ilgi duymamız, bu kadar heyecanla dolmamız, coşkuyla dolmamız acaba yine bu savunma sanayinin bizim medeniyetimizin medeniyetimizin bir parçası olmasından mı kaynaklanıyor?
Olmasından kaynaklandığı gibi e, nüvesi o. Yani bizim E, kültürümüzün, inancımızın e, temelini bu oluşturur. Bir de tarihe baktığınızda gen, genler, genler olarak e, bakın e, bu coğrafyada var olabilmenin ve birazcık zayıfladığınızda da başınıza neler gelebileceğini çok yaşamış, çok derinden yaşamış bir ülkeyiz.
Evet.
Ve ülkemiz aslında bir mozaik. Yani baktığımızda e, dünya e, coğrafyamızın dört bir tarafından göç etmiş gelmiş çok sayıda insan var. Yani o topraklar kaybedilince burası sığınak olmuş. Ama şu anda Türkiye'nin bir kültür hinterlandı var. Yani Türkiye'yi bazen Osmanlıcılıkla falan suçluyorlar ya veya öyle. Aslında bizim tarihi bağlarımızın olduğu, köklerimiz olduğu yerlere sahip çıkmak bu. İlla ki o toprakları edinmek anlamına gelmiyor ama bu coğrafyada Osmanlı'dan sonra olanları gördüğünüzde bunun başka e, çaresi yok. İşte bugün Filistin'le başladık. Eğer güçlü olsaydınız bunlar başınıza gelmez idi. Bu bir gerekli. Yani burada bu coğrafyada bulunmanın bedeli, gerekliliği, şartı kuvvetli olmak, bunun başka hiçbir yolu yok. Kültür olarak, zihin olarak, millilik olarak ve bilgi olarak güçlü olmak bizim olmazsa olmazımız. Başka hiçbir yolumuz yok arkadaşlar. Bakın, başka hiçbir çaremiz yok. Arkadaşlarınıza, çevrenize milli olmanın ne demek olduğunu, varlık mücadelesi ne demek olduğunu bugün Gazze'yi göstererek söyleyebilirsiniz. Aslında kültürel devşirme meselesinin Türkiye için ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu, yıllardır bu kültürel devşirmeyi bize nasıl empoze ettiklerini çok yakından görebiliyorsunuzdur herhalde.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Vaktimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sağ olun.
Kıymetli arkadaşlar, programımızı kemale, edeple, sükunetle takip ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederiz ve ekranları başında bizi seyreden çok kıymetli seyircilerimiz, size de ayrıca teşekkür ederiz. Efendim, şehit haberiyle yüreklerimiz burkuldu ama biz gençler olarak bu ülkenin yerli ve milli alanlarda genişlemesi ve büyümesi için elimizden geleni yapacağımıza söz veriyoruz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyoruz. Hoşça kalın.
Allah razı olsun.